Parlak ve sağlıklı bir cildim olsun. Cildim sıkı olsun. Gözeneklerim olmasın. İnce çizgilerim olmasın. Akne skarlarım, cilt düzensizliğim iyileşsin. Lekelerim azalsın. Yüzüm gergin olsun. Cilt kalitem artsın ve cildim dolgunlaşsın diyorsanız. Bunların hepsini bir arada çözebilecek bir uygulamamız var mı? Evet, var. FDA onaylı Scarlet X altın iğne radyofrekans cihazı ile cildimizdeki bu sorunların tamamını tedavi edebiliyoruz. Birer ay aralarla uyguladığımız seanslarda hastamızın cildine özel eklediğimiz mezoterapi veya eksozom desteğiyle cildimizi en iyi haline taşıyabiliyoruz. Anti-aging protokollerine mutlaka eklediğim bir uygulama Scarlet X. Detaylı bilgi için sizi kliniğimize bekliyoruz.